Merhabalar, Varşova'dan tekrar herkese iyi günler. Ee, bu konuşmada size Polonya'daki arşivlerden ve özellikle de Türkler için önemli bir arşivden söz etmek istiyorum. Polonya'nın en eski arşivi Varşova'da, arşiv olarak söylüyorum tabii bunu, en eski arşiv olarak. Yani bin beş yüz doksan altıda e, Kral Zygmunt Vaza Varşova'yı başkent yaptığında ilk kurulan arşiv, bugünkü arşiv yakınlarında Eskişehir'in hemen bitişiğinde bulunan, Varşova Eskişehir'in bitişiğinde bulunan askeri katedranın yanında Archiwum Koronne Warszawskie, yani Varşova Kraliyet Arşivini kuruyorlar. Daha önceki başkent Krakow'da, Wawel Sarayı'nda ve Krakow'da arşiv, müze orada kalıyor tabii. Burada yeni bir arşiv oluşturuluyor. Dolayısıyla Polonya'daki arşivlere bakarken iki merkeze bakmak gerekir. Krakow'a ve Varşova'ya. Fakat şu yönden hani yine Varşova merkez olarak telakki etmek gerekiyor. Tamam, Wawel Sarayı en büyük saray, en eski saray Polonya Kraliyeti için ve orada çok eski eserler bulunuyor. E, lakin resmi yazışma olarak Varşova'daki bugünkü adıyla Archiwum Główny Akt Dawnych, yani Eski Eserler Baş Arşivi de asıl belgeler farklı ülkelerden ve Polonya'ya ait belgeler bulunuyor. Archiwum Główny Akt Dawnych'in e, Türkiye, Türk tarihi açısından önemi şudur. Venedik, Vatikan, Paris, Londra, Viyana, Petersburg, Moskova gibi Avrupa kıtasında bulunan önemli arşivlerden daha önemli olmasıdır. Neden daha önemli diyorum burada? Çünkü Avrupa'daki hiçbir arşivde seksen tane ahitname yoktur tek bir arşivde. Dolayısıyla Varşova'daki Archiwum Główny Akt Dawnych seksene yakın Osmanlı sultanlarından gelen ahitnamelerin bulunduğu bir merkez olarak ya da yer olarak dünyada çok farklı bir konuma sahiptir diye düşünüyorum.
Peki bu e, Varşova Eski Eserler Baş Arşivinde Türkçe seksiyonu ki orada iki bine yakın e, belge bulunmakta. Buna Tatar seksiyonunu da ilave edersek, yani Kırım Tatar Hanlığı bölümünü de, arşivdeki o bölümü de ilave edersek sekiz yüz küsür de orada olduğuna göre o zaman Osmanlı Devleti ve Kırım Hanlığı ile ilgili e, iki bin küsür belgeden söz ediyoruz demektir ve bu iki bin küsür belgenin seksen küsuru ahitnameler, yani Osmanlı sultanlarının Polonya'ya gönderdiği mektuplar. Buna padişahnameler de deniliyor veya sultanname de diye kullananlar var. Ama e, en güzeli, en iyisi ahitnamedir. Ahitname diye kullanmakta fayda var. E, eski eserler baş arşivinde sadece resmi devlet belgeleri yoktur. Polonya'nın e, önde gelen Potocki ailesi, Radziwiłł ailesi gibi meşhur zengin asilzadelerin e, aile arşivleri de şu anda orada bulunmakta. Dolayısıyla bu arşiv on altıncı yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar ki Polonya'daki eski belgeleri bulundurması açısından önemli bir arşivdir. Çünkü ondan sonra Archiwum Nowych diye bir yeni arşivi var Polonya'nın. Bugün hala arşivlenmeye devam eden bir arşiv. Bir de komünizm dönemindeki arşiv belgelerinin arşivlendiği Archiwum Komunistyczny, yani P R L, Polonya Halk Cumhuriyeti dönemi belgelerinin bulunduğu komünizm dönemi arşivi var. Biz yeniden Eski Eserler Baş Arşivine döndüğümüzde ve Türkçe seksiyona baktığımızda orada e, bu belgeler üzerine çalışanlardan söz edeyim ki daha iyi anlaşılsın. E, e, Archiwum Główny Akt Dawnych'te, yani eski eserler, Varşova Eski Eserler Baş Arşivinde ilk belge bin dört yüz elli beş yılına aittir. E, Fatih Sultan Mehmet'in Bogdan Voyevodası'na e, kilise Slavcasıyla yazdığı belge ilk en eski belge bin dört yüz elli beş. Son belge ise yine bu arşivde bize ait son belge ise İstanbul'da e, Lehistan, eski Lehistan'ın Osmanlı nezdindeki son elçisi Piotr Potocki'nin efendim Polonya'ya uğurlanmasıyla alakalı dönemin sadrazamı Hasan Paşa'nın verdiği bir mektup var. Son belge de odur. Yani bu bin yedi yüz doksan üç ya da doksan dört.
Dolayısıyla e, dört yüz küsür yıllık bu dönemde bizden gelen, Osmanlı'dan gelen, Osmanlı için yani gelen belgelere karşı Polonya Kraliyeti'nin de yazdığı belgelerin tek bir seksiyonda bin yedi yüz küsür belge olarak bulunması yine Avrupa'da bir arşivde bu kadar belge olan e, arşiv olarak da diğerlerinden farkını ortaya çıkarıyor. E, Türkçe bölümündeki e, belgelerde e, önemli olan şudur, bu noktaya belki çok e, hani dikkat çekmek gerekir. E, tarih kitaplarında yazar Osmanlı Devleti'nin efendim kapitülasyonları Kanuni döneminde Fransa'ya verdiği yazılır ama Polonya bu eski eserler baş arşivindeki belgelere bakıldığında ticari bakımdan Osmanlı Devleti'nin ilk kapitülasyonları Avrupa'da Polonya'ya verdiğini görüyoruz. Edebiyat, kültür, sanat, sosyoloji üzerine çalışan insanlar orada da göreceği gibi bin dört yüzlü yılların sonuna doğru Osmanlı Devleti'nin Polonya'ya ticarette ayrıcalık tanıdığını, Polonyalı tüccarların Osmanlı coğrafyasında rahat dolaşması için e, sultanlar tarafından, e, sadrazamlar tarafından ayrıcalıklı belgeler verildiğini göreceğiz. Nitekim bu arşivdeki bulunan bütün belgelerin kataloğunu iki bin on altıdan iki bin yirmiye kadar Arşiv Müdürü Doktor Hubert Weiss'la Yunus Emre Enstitüsü Varşova Müdürü Bendeniz Öztürk Emiroğlu bir protokol yapıp bütün arşiv belgelerini Lehçe ve Türkçe tam kataloğunu dört yılda iki doktora öğrencim Agnieszka Erdoğan ve Agnieszka Leşiçka ile beraber aynı zamanda da Yunus Emre Enstitüsü Varşova Eski Kültür Sanat Koordinatörü Martina Domurat'la üç yıl çalışmamız sonucu Lehçe ve Türkçe katalog ortaya çıktı. E, bu kataloğun henüz basılmadı ama hazır, yani son düzeltmeler yapılıyor. E, bu kataloğun ortaya çıkmasında Doktor Hubert Weiss'a benim zaman zaman e, Yunus Emre Enstitüsü Varşova'da müdür olduktan sonraki ısrarlarım, sürekli görüşme talebim ve onun bu işe hani iki bin on dört Türkiye-Polonya altı yüzüncü yıl ilişkilerinin de etkisiyle sıcak bakması iki bin on altı iki bin yirmi arası dört yılda dört kişi, Hubert Weiss'ı da kattığımızda beş kişi beraber bu kataloğu yakın zamanda bütün ilim, bütün efendim iki devletinde üst erkanına sunmuş olacağız. Ee, Katalogla alakalı yine şunu söylemem gerekir ki e, o katalog yayınlandığında ve belgeler şimdi skan ediliyor. Bütün belgeler orijinal haliyle taranıyor ve Venedik tarzı paylaşım olacak. Ücretsiz olarak bütün dünyanın istifadesine sunulacak. Şu anda devam ediliyor. Pandemi döneminde yavaşladı. E, bu katalogların bizim hazırlamamıza vesile olan ve daha önce bu alanda çalışanların adını da zikretmem gerekir. Neden? Çünkü akademi camiasında bir hastalığa, birilerini yok sayma hastalığına ben de duçar olmayayım diye herkesin hakkını teslim etmem gerekir. Bu arşivdeki Türkçe belgeler üzerine ilk tasnifi yapan Samuel Otwinowski, bin beş yüz yetmiş beş doğumlu, bin altı yüz yirmi civarında da dünyasını değiştiriyor. Samuel Otwinowski o zaman e, Kraliyet Arşivinde çalışıyor ve Osmanlı'dan gelen belgeleri, onlara karşı işte yazılan Latince, Fransızca, Lehçe belgeleri tasnif ediyor. Hatta Osmanlıca belgeleri okuyup özetliyor. Bazen o belgelerin yanına, bazen de ek bir kağıt olarak onu duplikat gibi, ikinci bir kopya gibi çoğaltıp açıklamalarını yazıyor. O yüzden Samuel Otwinowski'ye bu belgelerle alakalı çok şey borçluyuz. İkinci isim ise bin yedi yüz altmış altıda bazıları bilir ama bilmeyenler için kısa bilgi vermek isterim. bin yedi yüz altmış altıda İstanbul'da Polonya'nın son kralı Stanisław August, Stanisław August Poniatowski adına o zamanki Hollanda elçisi Busbecq Polonya Şark Okulu'nu açıyor. Ve o Polonya Şark Okulu bin yedi yüz doksan beş, yani Polonya'nın son bölünmesine kadar devam ediyor. Piotr Potocki İstanbul'da e, elçi olduğunda da bu okula çok önem veriyor. Çünkü Polonya'dan gençler, bazı isimler oraya gidiyor. Orada hem saray Türkçesini, hem edebi Türkçeyi, hem tarihi Türkçeyi öğreniyorlar, hem pratik yapıyorlar, hem de işte Polonya'ya geri gelip Polonya, Polonya Kraliyeti'nde tercüman olarak çalışıyorlar. Onlardan biri çok önemli isim Antoni Kuruta ve Piotr Kuruta. Antoni Kuruta, Samuel Otwinowski'den sonra yine arşivde bulunan Osmanlıca belgeleri ayrıntılı tasnif ediyor. Hatta e, tahrif olanları da onarmak için çaba harcıyor, onartıyor ve belgeleri bir araya getiriyor, açıklamalarını yapıyor. Onlardan sonra üçüncü bir isim olarak bin dokuz yüz ellili yıllarda savaş sonrası Karay asıllı Türkolog Doktor Zygmunt Abrahamowicz bin dokuz yüz elli dörtte bu arşivde bulunan e, belgelerin bir kısmının kataloğunu yapıyor. Ama tam bir katalog değil.
Efendim e, Zygmunt Abrahamowicz'ten başka oradaki belgeler üzerine Polonyalı tarihçi Dariusz Kołodziejczyk çalıştı ve Dariusz Kołodziejczyk e, ahitnamelerin hepsini bir kitapta toplayıp onların açıklamalarıyla beraber yayınladığı bir kitap olarak. Profesör Tadeusz Majda e, ahitnameler ve diğer Osmanlı belgeleriyle ilgili bildiriler sundu, bunu biliyoruz. Ve sanat yönünden onları değerlendirdi. Türk tarafından ise bu Polonya arşivinde bulunan Osmanlıca belgelerle ilgili demin de dediğim gibi kimseyi yok sayma hastalığına düşmemek için özellikle vurguluyorum bunu. Bazı sonradan yetişme tarihçilere mesaj olsun diye de bunu özellikle söylüyorum. Nigar Anafarta Hanım'ın bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda yayınladığı Lehistan'daki işte Osmanlı Belgeleri diye bir kitabı var. Ondan sonra Mehmet Aslan'ın İzmir'den ve İstanbul'dan Hacer Topaktaş'ın da bu belgelerle ilgili çalışmaları, makaleleri var. En son çalışma olarak bizim bu yaptığımız Doktor Hubert Weiss'la beraber, iki doktor öğrenci ve bir kültür sanat koordinatörüyle beraber yaptığımız iş ise e, eksiksiz tam bir lehçe katalog ve aynı kataloğun Türkçesini hazırlamak. İşte konuşmamın ortasında da söz ettiğim gibi e, ve benim her zaman çoğu konuşmamda da vurguladığım gibi dünyanın neresinde neyiniz varsa eğer envanter çıkaramazsanız e, orijinal belgelere, en eski belgelere ulaşıp orada ne yazılıyor diye onları bilemezseniz ne derin bilim yapabilirsiniz ne de ciddi bir bilimsel çalışma yapabilirsiniz. Sosyal bilimlerde de böyle kazdıkça aşağıya giden bir kuyuyu kazamazsınız. Dolayısıyla herkes yüzeyselde uğraşır, sathi olur. Çalışmaların derinlikli olabilmesi için dünyanın neresinde bize ait ne varsa bütün belgelerin katalogları hazırlanmalı. Orijinal halleriyle taratılıp insanlık, bilim alemi, insanlık alemiyle paylaşılmalı, gün yüzüne çıkarılmalı. Ondan sonra daha ciddi ve daha derinlikli çalışmalar yapılacaktır. Bu, bu, bu bölümü de böylece tarihe not olarak düşelim. Herkese sevgiler, selamlar.